Artık daha sakin ve huzurlu bir Ütopya'da yaşamak istiyor. Bunun için de Semih'in karşı grupla söz düellosuna girip onları tahrik etmesini istemiyor.
Bir bildiğim var ki sus diyorum Murat abi.
Ama bak ben de sana diyorum ki bak kızacak diyorum sana.
Ne biliyorsun ya?
Anlamıyor ama hala anlamıyor.
Hala anlamıyor diyor abi bana ya. Benim orada konuşmam gerekiyor. Bunun kararını sen verecek değilsin. Anladın mı?
Tamam konuş kapat ama çok uzatıyorsun.
Şimdiye kadar
Lafı çok uzatınca da bu sefer onlar tahrik oluyor.
ama uzatırım.
Tahrik olunca da saldırmaya başlıyorlar.
Ne oluyor sonra? Ne olacak saldırınca? Ama senin hep paşa gönlüne göre biz hareket edecek değil. Saldırırlarsa saldırsınlar. Ne yapıyorlar?
İyi o zaman beni...
Hakaret ediyorlar değil mi? E sen de hakaret, o zaman ne yapalım Kuretülayn? Ne yapalım yani, onu anlamadım. Adamlar hakaret ediyor yani.
Kuretülayn, Semih'in Ütopya'da diğer gruba karşı sergilediği davranışlarından duyduğu rahatsızlığı açık bir şekilde dile getiriyor.
Sen bir konuyu açıyorsun, bir konu konuşuluyor. O lafı uzatıyorsun da uzatıyorsun, uzatıyorsun da uzatıyorsun.
Tamam. Ne kadar güzel.
Anladın mı? Bir defa konuştun, iki defa, 10 kere konuşma, 10 kere söyleyince artık sinirleniyorlar ve saldırmaya başlıyorlar.
Ne kadar güzel. Abi bir şey diyeceğim. Onlar sinir oluyor. Tamam.
Saldırınca da beni üzüyorlar, anladın mı? Eğer sen benim üzüldüğümü...
Bak görüyor musun? Sen niye üzülüyorsun? Orayı ben anlayamıyorum. Oradaki soru işareti var.
Ben niye üzülüyorum? Çünkü burada hayır sen yani artık seni de geçtim.
Sen üzülüyorsun diyecek bak şimdi.
Çünkü artık böyle her şeyi içime atmaktan burada artık yoruldum. Artık sana bile bir şeyler anlatamıyorum. Bir şey söylediğim zaman bana sürekli sesini yükseltiyorsun. Artık ellerim şişmeye başladı sinirden.
Çünkü karışmaman gereken şeylere karışıyorsun. Anladın mı?
Karışmamam gereken şeylere karışmaktan bahsetmiyorum. Çok fazla uzatıyorsun. Çok fazla uzattığın için onlar da müdahale etmeye çalışıyorlar.
Evet, ben zaten uzatmaktan keyif alıyorum. Bunu bak, hani senin
Bak beni bile dinlemiyorsun ki Semih.
dediğin şeyi zaten ben bilinçli yapıyorum.
Beni bile dinlemiyorsun.
Anladın mı?
Beni bile...
Ki ondan keyif alıyorum ben uzatmaktan.
Tamam sen keyif al. O zaman sen beni üzmekten de keyif alıyorsun Semih.
O zaman Kuretülayn sen yarışma artık senin yarışma şeyin doldu gibi gözüküyor.
Ben öyle düşünüyorum. 7/24 üstüme geliyorlar.
Tamam.
Her şekilde hayvandan, ondan bundan.
Abi o zaman tamam, benimle birlikte olmak.
Ve sen bu insanların daha çok benim üstüme gelmesine sebep oluyorsun.
Türkan 2 işte ha.
Anladın mı?
Türkan'ın bireysel ha. Demek ki konuştuğumuz ha.
Bireysel.
Muhabbet işte bu işte bak.
Bireysel.
Senin yüzünden bana geliyorlar.
Semih ayrılık kelimesini ilk kez bu kadar ciddi bir şekilde dillendiriyor. Bir anlamda da Kuretülayn'a bu sözleriyle rest çekiyor.
Ayrılmak mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Senin dediğin gibi bir adam, bak sana şunu çok açık söyleyebilirim. Senin kafanda tasarladığın gibi bir adam ben değilim.
Semih, Kuretülayn'ın kendisini sorgulamasından fazlasıyla rahatsız oluyor.
Bana diyor ki abi al tası tarağı yarışmadan çekil. Anladın mı? Onu söylüyor abi. Senin o, anladın mı? Bak bunu herkes böyle yorumluyor şu an. Senin dediğin gibi yorumlamıyor kimse, anladın mı?
Sen o şekilde yorumladığın için
Sen burada duygusal bir şekilde geliyorsun. Burada bir yarışma var, anladın mı? Ben mantığımla hareket etmek zorundayım.
sen bir şey yorumluyorsun, bir şey yorumluyorsun.
Evet.
Yorumladığın şeyi 1000 kere dillendiriyorsun.
Evet.
1000 kere anlattığın için de insanlar onu o şekilde algılıyor, anladın mı?
Evet.
Senin düşündüğün gibi algılıyor. Çünkü sen bir şeyi 1000 kere dillendiriyorsun, anladın mı? Öyle yani.
Bu kadar açık ve net. Sen bunu ister gör, ister yok.
Kuretülayn iyi geceler. Ha, iyi geceler.
İyi geceler hadi.